Sayın Bakanım, hoş sefa geldiniz. Çorum'a başkanım. Nasılsınız, iyisiniz?
Albay İcra Komutanı, hoş geldiniz Sayın Bakanım. Hoş geldiniz Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Belediye Başkan Yardımcısı.
Özellikle trafik kazalarında can kayıplarımızın azaltılması, bayramlarımızın huzur ve güven içinde geçmesi için bakanlığımız her bayram yoğun tedbirler alıyor ve bunları uygulamaya çalışıyoruz. Bu bayramda yine 110 bin timle arkadaşlarımız, 208 bin polis memuru ve görevli arkadaşımız 7 gün 24 saat esasına göre görev yapıyorlar. Elhamdülillah hem vatandaşlarımızın alınan tedbirleri anlayışla karşılaması ve uygulamalara bizzat katılmaları, hem güvenlik güçlerimizin, ekiplerimizin yoğun denetim faaliyetleri, hem de basınımızın bu kampanyalarımıza gösterdiği ilgi sayesinde 2015-2016 yıllarında yıllık 7500 olan trafik kazalarındaki can kaybımız 2021 yılı itibariyle 5000'in altına indirilmiş durumda. Biz her yıl 7500 civarı can kaybı ve 300 binin üzerinde bir yaralı veriyorduk trafik kazalarında. Bugün her üç candan birini kurtarmış olmanın bu kampanyalarla, bu seferberlikle bu kadar önemli bir başarıyı elde etmiş olmanın huzuruyla daha da iyiye ulaşabilmek için yoğun gayretlerimizi devam ettiriyoruz. Bu seneki mottomuz bayramınız kemerli olsun.